Bugün 5. gün. Ildır'dan hareket ettik. Buradan Balıklıova. Oradan da Urla tarafından Güzelbahçe, Narlıdere. Oradan Alsancak. Oradan da Selçuk Kuşadası eve dönüş günü.
Durumlar bu şekilde. Bugün turun son günü diye planlıyoruz. Yolda her şey değişebilir. Bakalım göreceğiz.
Nereye gidiyorsun şimdi?
Balıklıova.
Balıkova'dan mı gidiyorsun?
Evet.
Daha mı az eğimli gidiyor burası?
Evet, daha az eğimli. 10 kilometre daha uzun.
Aradaki eğim farkı ne?
150 metre falan.
150 metre dersen nereden baksan Granda'nın %72.
Orası daha kısa ve daha dik yani. O yüzden eğim daha fazla orada. Burada daha uzun, daha az eğim var.
Yüklüyken daha az yorar. Rüzgar yoksa tabii.
Bir de geriden gidersek rüzgarı karşıdan yeme ihtimali vardı.
10 kilometre çok bir şey yapmaz da. Nerede? Orada mı?
Arkadan esiyor ya genelde bu öğlen saatlerinde.
Saat kaç? Bak. Saat 9:10. Saat 10 teker döner. Şey olmadı, şaşmadı hiç. Rutin bozulmadı.
Merhaba.
Kaplumbağa mı? Oğlum bak hayvan oraya gitmek istemiyor.
Ben ne istersem o olacak.
Durmadan gidiyoruz mu? Aha bu ne? <laughs> Hiç durmadan Kuşadası yapıyoruz mu? İzban mizban.
Yapıyoruz.
Var mısınız?
112.
Varız.
112 delileri.
Nasıl unuttum ya.
Gel buradayım.
12'de gideceğiz kesin.
Orası kesin.
Eken çek çek AŞP'yi. Kremi paylaşabilirim.
Yaklaş Ayşepe, yaklaş.
Buradayım.
Geniş açı bu.
Ne yapıyorsun?
Daha yakın gel.
Yaklaştım. Evet.
Anlat bakalım.
Bugün güzel biraz daha.
Turdan memnun kaldın mı?
İşte bugün biraz daha böyle yellow mod gitmek istiyorum yavaş yavaş.
Ne yavaş ya, bugün Kuşadası'na kadar pedallayacağız ya.
Ya şu şeye kadar böyle yokuşlarda artık böyle kadanslı girmeyeceğim yani. Yavaş yavaş gireceğim böyle biraz da sakin mod. Çok basıyoruz ya. Zaten yükümüz ağır. İster istemez. Daha da yoruluyoruz yani. Nerede yokuşta yavaşladı bisiklet? Orada vites düşürüp.
Kendini yormayacaksın yani.
Aynen öyle.
Ama benim öyle bir şansım yok.
Sen mecbur ölüme dans son kadans yapacaksın.
Böyle işte arkadaşlar.
Durum böyle.
Balıklıova'ya doğru geliyoruz. Yani geldik sayılır daha doğrusu. İsmailciğim de geldi.
Evet Hasan'cığım. Sıkıntılı bir yolun ardından.
Yol çok sıkıntılı değildi bence de. Biraz yokuşluydu.
Sıkıntılı yol demeyelim de sıkıntılı tur diyelim direkt.
209.
Büyük sıkıntı. Her şey olacağına var Hasan'cığım. Üzme tatlı canını.
Boş ver Hasan'cım hayatı pedala demişti Mehmet Bölükbaşı.
Evet.
Doğru söylemiş.
Evet. Üzme tatlı canını.
Yalnız böyle tur olmaz. Bunu da kayda geçireyim. Sikerler böyle turu.
Ben.
Yol bisikletiyle olur bu tur. Böyle basarsın hiç durmazsın molasız.
Evet.
Bir daha yol bisikletiyle geleceğim ben.
Orası kesin.
Süper tur olacağı ve yol bisikletiyle geleceğim şimdiden belli.
Bir daha buraya gelirsem lütfen öpün beni.
Bir daha da Davut'a <laughs> gelmem Davos'un budur.
<laughs>
İsmail'cim teknik aksaklık varsa hemen kayda alayım.
Teknik aksaklık yok Hasan'cığım, sadece şeyim kaydı.
Şey yapsaydın ya AŞP gibi çantaları indir kaldır. Seversin sen de belki.
Yok, AŞP'ye tak.
Alışkanlık oluyordur.
AŞP'de teknik bitmez. Sadece kupam kaydı.
Karaburun'a R yaptık. Karaburun'a R yapmasaydık karşıda 150'lik bir 150 rakımlı yokuş görünüyor. Ondan sonra bir 300'ü var. Ya yok. Bir 200'ü var. Ondan sonra da bir tane 450 var ama 453. 3 seferde çıkılacaktı.
Bence gideriz ama bazı arkadaşlarca gidemeyiz falan filan. Bence gitmeliyiz Hasan'cığım, gidelim mi? Ne dersin? Şu an açık ve net.
Yolda karar değişiyor diye götü başı oynuyor diye abidik gubidik.
Evet.
Antin kuntin olmasın.
Rampada kaçırıyor diyorlar.
Rampada kaçırıyor kolonoskopi, evet. Yani o yüzden iptal.
Karpuz var lan şurada.
O ekenciyim mi o?
Yok değil.
Bisiklet değil.
Değil motor.
AŞP telefon konuşmasında.
AŞP yine borsa hakkında bilgiler veriyor birine.
Boş. Bu taraftan gideceğiz değil mi biz?
Şurayı çıkar, evet. Şurayı çıkarız aslında, hiçbir şey değil ama. İşte gittiğimiz yol tekrar geri geleceğiz. O sıkıntı.
Yo. Ha bu şey yol değil mi? Üçlü yol.
Karaburun yolu bu ya.
Tamam bu güzel olan yol.
Mordoğan yolu. Evet.
Bu güzel olan yol.
Balıklava burası değil mi? Geçtik. Girmedik şimdi biz Balıklıova'ya.
Balıklıova'ya girmedik, evet orasıydı.
İyi bakalım, şimdilik bu kadar. Rüzgar var. Hava sıcaklığı bakalım 33 derece hissedilen şu an. Ama hava sıcaklığını rüzgar biraz kesiyor gibi, rüzgar olduğu için daha az hissediyoruz hava sıcaklığını. Yani yol manzara olarak denizi gösteriyor ama ne bir ağaç gölgesi ne bir şey yani. Keyifli değil. Narlıdere taraflarında kalacağız diye söylemiştik. O da iptal oldu. Şimdi biz direkt İzban üzerinden Selçuk'a geri döneceğiz bugün. Yani 80 kilometre yol yapacağız. İzban üzerinden Selçuk'a kadar geleceğiz. Selçuk'tan Kuşadası'na 20 kilometre daha gideceğiz. 110 kilometre yapacağız. Çok mantıklı. O kadar mantıklı ki. Turu erken bitiriyoruz. Aşırı mantıklı yani. İnanılmaz hoşuma gidiyor. Tur böyle olur ya. Tam keyif turu. Böyle bir keyif yok. Böyle bir keyif yok. Anlatamam. Çok keyifli. Yol da keyifli. Tur da keyifli. Tamamen bir grup sürüşü yapıyoruz. <laughs> Tek başıma mı sürüyorum? Grup halinde mi sürüyorum belli değil. Sadece çeşme başında görüşebildim arkadaşlarla. Ondan sonra hep devam. Herkes kopuk kopuk gidiyor. Tur kafası sanırım. Kafalar böyle. Kolay olmuyor bu kafalara ulaşmak. 5 gün sürdü bu kafaya ulaşmak. Öyle diyeyim yani.
Tanrı'nın unuttuğu yerlerde biz varız. Oraların varlığını kanıtlıyoruz. Kimsenin umurunda olmayan yerlerde bedava. İlk defa bir ağacın altından geçiyorum gölge. Oh. Yeah. Özlemişim yahu.
Evet. Şimdi Karapınar köyündeyiz. Yolda giderken Ayhan beni aradı. Karapınar'ın ilk girişinden değil ikinci girişi var dedi. Oradan dedi aşağı doğru in, Gülbahçe üzerinden gideceğiz dedi. İkinci geçişi kaçırmamıştım Allah'tan. Direkt aşağı doğru indim. Sonra Ayhan'la bir buluşma noktası ayarladık işte. Bu vericinin yanında bulunan büyük bir cami var. Minaresi falan görünüyordur.
Orada buluştuk Ayhan'la. Benim tahminime göre İsmail falan Ayhan'la birlikteydi diye umuyordum ki öğrendim İsmail de Ayhan'la birlikte değilmiş. İsmail benim arkamdaymış. İsmail'i aradım. İsmail tam tabelayı geçmeden onu yakalatıp aşağı doğru indirdim. Fakat Ahmet Arif Eken'i aradığımda ulaşamadım. O hala daha gelmedi. Çünkü büyük ihtimal gitmiştir o. Tabelayı çoktan kaçırmıştır yani. Ben az daha az kalsın. Az kalsın ben kaçıracaktım. Durum bu. Gülbahçe üzerinden gideceğimiz için bu tarafa doğru geldik. İsmail'e söyledim gelmedi ama İsmail'ciğim de gelmiş bulunuyor. Evet. Süper tur oldu.
Hareketten belli.
Tabii. 50.
Sıkıntıdan kulaklığı takmamdan belli. Tek başıma yolculuk yapıyorum.
Çok aşırı güzel oğlum.
Aşırı.
110 kilometrelik bir yol.
Ya grup halinde sürüş yapıyorum. Nerede AŞP?
AŞP WC molası. Time out.
İyi de biz bu tarafa gitmeyeceğiz mi?
Evet.
E niye Karaburun, yani o taraftan niye ben geri geldim? Şu an anlamadım.
Ben sana geri gel demedim. İndin ya.
He.
Ondan sonra inip bu tarafta gideceğiz. Hep sahilden gideceğiz yani. Hı. Beyefendi geldi. Biz neden buradan gidiyoruz?
Bu yol yan yol abi, daha iyi.
Ana yola göre daha iyi.
Tabii.
Yani.
Oğlum o zaman ta Balıklı Ova oradan girmemiz lazımdı.
Oradan girmemiz lazımdı. Girme ben ulan girecektik de ben haritaya bakmadım.
Ben gördüm bu yolu. Ben gördüm bu yolu dedim buradan gitsek mi acaba diye.
Vallahi keşke söyleseydin.
Balıklova tabelası vardı. Ta oradan itibaren buradan.
Evet. Oradan böyle gelebilirdik.
Evet.
Evet ama bak o tabelası oradan başladı aynen.
Aynen. Onu da hepimiz görmüşüz.
Evet. İşte beraber olsa karar verecektik.
Öyle olunca ben şey yapamadım ha.
Antrenman tanrısı bugün böyle istedi. Eken'e ulaşamadım bu arada.
Siktir et ya, boş ver, gidecek zaten. Narlıdere'ye giderken sahil yolunu tercih ettik. Burada markette mola verdik. Soda ayran molası. Burada kamp bile atılır.
Evet.
Değil mi AŞP'cim?
Alan güzel.
Alan güzel. Hatta kamp atmaya gerek yok. Direkt şurada uyunur bile yerde. Oh, buralarda, şurada burada sağda solda üç köşe yapılır.
Neredesin sen? Güzelbahçe'yi geçtin mi?
Gülbahçe mi Güzelbahçe mi? Orası neresi ya? Daha ileride değil mi? Urla'yı geçtim mi Urla'yı? Oha oraya kadar nasıl vardın ya? Evet.
Biz yukarıdan gelmiyoruz yalnız.
Biz Gülbahçe'ye saptık.
Evet, biz sahil yolundan geliyoruz. Vallahi geri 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 döneceğim diyorsan yok, baka baka nerede düşürdün biliyor musun?
Urla'nın çıkışında.
Sen bizi bekle olmadı güzel bahçede. Yok ya, devam ederiz ya, varız bugün 30 kilometre 50 daha mı geleceğiz? 50 mi gidiyoruz? Urla'dan sonra 30 kilometre zaten.
Tamam tamam sen git ya.
Tamam ilerleme hadi.
Tamam hadi eyvallah.
Tamam. Tamam. Tamam hadi görüşürüz.
Şunu güç tasarrufundan çıkartayım da.
Buradayız değil mi daha?
Dur ya, Beoda'yız, bekleyen yok.
Tamam.
Takıldım. Bak dalgana.
Atsam mı?
Evet, şöyle bir sayıya çarpacağım ya. Burayı iyi.
Adam serecek ve yatacak. Hiç hızında çekiyor. Lanet olsun. Ben şey dedim. Haritalara bakarım diye düşünmüştüm.
Benim nakitim bitti ama aklım ya.
Bende var oğlum, nakit ne olacak? Veririz.
Denizbank şey yoksa çekiyor.
Hiç uğraşma. Vereyim ben. Ne kadar şey değil. Daha Torasan'a gelmemişiz bile.
Gülbahçe mi burası peki?
Hı?
Burası Gülbahçe mi?
Gülbahçe'ye de gelmemişiz. Az sonra Gülbahçe'ye geleceğiz. Biraz ilerledikten sonra Gülbahçe'ye geleceğiz.
Sonra oradan İET'ye bağlanacağız işte.
Yani İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü İT.
O yol ayrımı vardı yani, ışıklar vardı.
Hı.
O yokuş başlamadan evvel işte, o sikik yoldan evvel.
Hı.
Ki yol. O hani tepeye çıktık ya.
Anladım, tamam.
Oradan Urla'ya doğru ineceğiz biraz. Hafif yokuş vardı orada sanki.
Torasan var oğlum, Torasan.
Tamam Torasan var da Torasan'a biraz, orada biraz tırmanacağız galiba. Hafif.
Bilmiyorum ben.
Orada biraz iniş vardı sanki, öyle hatırlıyorum. Karşı tam o Torasan'da durduk ya, dağlar bize girecek diye iddia falan demiştin ya sen.
He.
Orası işte.
Urla'ya gidiyoruz sonra.
Tamam Urla'dan sonra zaten sahildeyiz. Sahilden sonra basan bırakayım. Eğer burada şey olmasa 15-20 basarız.
Tam işte sağ.
Hatta ben Üçkuyular'dan şey olsa, feribot olsa Üçkuyular'dan şeye Alsancak'a.
Alsancak'a. Turun 5. gününde iki gruba ayrıldık. Turcular ve tırcılar olarak. Tırcılar kilometre peşinde. Aynı kom kovalayan yarış bisikletçiler gibi.
Turcular da işi daha nasıl rahat hale getiririm, nasıl daha fazla keyif almaya çalışırım peşinde. Tabii keyif almak imkanı zor. Arazi koşulları zorlu. Ağaç yok. Ters rüzgar var.
Evet.
Bir de şahsi tecrübem olarak şöyle söyleyeyim. Bu kadar doğa koşulları ve bisiklet sürmenin zorluğunun yanına insanla uğraşmak olayı da var. Bu turda. Kalabalık bir tur çünkü. Önceden sadece AŞP ile uğraşıyorduk.
Tabii.
Yani onunla da kavga dövüş bir şekilde halledilebiliyor, uzlaşılabiliyor.
Kafasına vura vura.
Ayhan öyle. Ayhan'la aramızdaki iletişim biraz daha farklı olduğu için olabiliyor. Ve tur adabını nispeten bildiği için sıkıntı olmuyor.
AŞB'nin ayarlarını vurarak düzeltiyorsun. Eski televizyonlardaki antenler şeyleri düzeltir gibi hani makinelere. Vurarak çat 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 yapıyorsun, ayarı yerine geliyor öyle. Değil mi Hasan?
Aynen. Aynen aynen aynen. Ayneni patlattım. Neyse inişe geçiyoruz. Bakalım nereye doğru iniyoruz da. Urla'ya doğru yol alıyoruz işte. Turculukta nadide olan şeylerden birisi. Rüzgar arkamda. <laughs> Vallahi yapıştırmam be. Yapıştırmam mı yemin ediyorum. Bisiklet son vitesinde. 3'e 7 gidiyorum. Önde İsmail var. Onun önünde Ayhan. Abi yaldır yaldır yapıştırıyoruz ya. Yani bu güzel anı değerlendirmek lazım. Normalde bu kadar uzun yol yapmak çok saçmalık falan diyordum ben. Direkt İzmir'e tek günde gitmek diye. Ama her zaman söylüyorum. Rüzgar arkandaysa o an her zaman değerlendireceksin. Çünkü bulunmaz anlardan birisidir rüzgarın senin arkandan esmesi. İliklerine kadar değerlendiriyoruz efendim. Tailwind'imizi. Ağaçlardan anlaşılıyor mu bilmiyorum ama çok keyifli gidildiği kesin. Büyük ihtimal Balçova'da bisiklet yolunda tekrar bir kayıt açarım. Keyif turu.